Alın lan canımızı. Alın canımızı. Evet. Başka da ne hüneriniz varsa yapmazsanız namertsiniz. Namert oğlu namertsiniz. Gelin lan hele, ölümden öteye şey var mı?
Sana yatta bir partide değil, sokakta hiçbiri gibiyken alıştım. Bunları söylemenin vakti mi değil, vedayla yüzle.
Ben de sana tam diyecektim ki.
Gel yanıma, yanla canım gel. Bu yaz ne yapacağız planlayalım. Sexy body sallayalım. Saçın vücudun kalçaların. Hem sevgilim o hem arkadaşım.
Bunu açıklamalı. Üstüne düşüyorum, kendini çekiyor. Umursamıyorum, olay çıkıyor. Aşkta bir taraf erken bıkıyor.
Komalarda baba komalarda, illa alırım seni kovalarsam. Localarda, suite odalarda, cin çıkar üç kere iyi ovalarsan. Koy bir duble daha koy, yavrum sar bir tane daha sar. Brr, çok güzelsin ama yengen kızar. Çok güzelsin ama yengen.
That's on my hood. One up super bad, man, I know that pussy good. Put it make that bounce, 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 make that ass.
İçime çekerim seni, bırakmam seni ben yemin. Sanki biz ikimiz yüksekte kafamız düşene kadar hep yeniden yakarız. Paraya zulaya hesaplar bakarız gereksiz.
İnan korkuyorum sana bağlanmaktan, bir adım bile yaklaşmaktan, aşkına kul köle şad olmaktan yandı her yanım.
Kargalar leşimi bekler, kartalım kargalara leş vermem. Sen derdimi duydun mu, hatırımı bana sordun mu? Bunca yıl neredeydin, kalkınca mı el verdin? Al elini götüne koy dostum, orta parmağım senin olsun.
Seni unutamıyorum.
Çiçeğim gelsene, çiçeğim sevsene.
Vuruldum yeniden, tam bir utansın. Üzüldüm harbiden, nasıl bir rüyasın. Karşımda kankiler, ah bir ton kahpeler. Siyah görünme oğlum, hepsi bana pembeler.
Sonunu bile bile bu sınırı geçtim. İkimize de göre olanını seçtim. Hiçbir hayalim tabiatına uymaz. Onun yalnızca kendine faydası.
Komalarda baba komalarda, illa alırım seni kovalarsam. Localarda, suite odalarda, cin çıkar üç kere iyi ovalarsan. Koy bir duble daha koy, yavrum sar bir tane daha sar. Brr, çok güzelsin ama yengen kızar. Çok güzelsin ama yengen kızar.
Mahvettim, geceyi dar ettim, kendimi zindan ettim.
Yesinler lanetli, çocuk sabretti, her şeyden vazgeçti.
Üzüldüm harbiden, nasıl bir rüyasın. Karşımda kankiler, ah bir ton kahpeler. Siyah görünme oğlum, hepsi bana pembeler.
Ay, lecane, lecane, sorun yok, her şey yolunda. Lecane, lecane, param hep olmak zorunda. Lecane, cane, ellerim yakanda. İntikam kanımda, kalmayacak yanında. İdolüm yolları saymakta derdim. Ralli, ralli, ralli.
Batuflex marka, baby gel her şey harika. üç yüz miligram.
Hayalde yaşadık yedik vurgu.
Hayır kızım ya, bu şarkı değil.
He tamam. Git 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 çatla. Oturduk bak biz tahta. Kıskanç pislik git patla. Mermi gibi rıtata rıtata. Git çat. Alırı unutmuş olsam.
Paraları saymakta derdim. Ralli, ralli, ralli.
Batuflex marka, baby gel her şey harika. üç yüz miligram.
Sen kendini ne zannediyorsun ya? Alt tarafı her şeyimsin.
O benim her şeyim. Sie fragen welche Frau benim.
Sometimes all I think about is you. Late nights in the middle of June. He waves been faking me, faking me out. Can't make you happier now. Sometimes all I think about is you. Late nights in the middle of
Üzüldüm harbiden, nasıl bir rüyasın. Karşımda kankiler, ah bir ton kahpeler. Siyah görünme oğlum, hepsi bana pembeler.
Amcaz gidiyoruz tam gaz. Taşakla arabaya sığmaz. Parlar ateşime parla. Bazen kaşık insanlar. Salla kalçayı korkma. Sokacağım seni yaza forma. Olmaz kalamam hiç.
You and I, riding Harleys in Hawaii.